Bir de şey, hani ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir, sen kendin bilmezsin. Bu nice okumaktır. Hani kim söylemişti bunu biliyor musun? Yunus Emre. Hani e, nefsin yaratılışında anlattık ya, nefsini bilmeyen bir Evliyaullah'ın söylemiş olduğu, nefsini bilmeyen
Rabbini bilmez.
yapacak bir şey yok yani. E, nefsin ne olduğunu da anlatmayacağız şimdi. Çünkü o nefsin yaratılışı videomuz kanalımızda var. Nefsin, ruhun, aklın yaratılışlarını anlattık. Nasıl düzelteceğini anlatmadık. Sadece yaratılışını anlattık, bıraktık. Felhema fucura ve takva, Allah Zülcelal Hazretleri ona azgınlığında takvasında ilham etti demiştik ya. Hani bak azar da düzgün adam da olur nefis, yani terbiye edilebilen bir şeydir. Bunu dünyaya gelirken nefislerimiz terbiyesiz gelmiştir. Terbiyesi, terbiye edilmesi bize kalmıştır. Bunları anlattığımız için geçiyorum hızlı hızlı. Hani anlattığımızın şeyini söylüyorum. Peki biz bugün ne anlatacağız? Gel gelelim asıl konuya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu hadis-i şeriflerinde. Kim ilim yolunu tutarsa Allah Zülcelal Hazretleri onu cennet yolunu açar. İlim yolunu tutana cennet yolunu. Yine benzer bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Kim e, e, ilim için bir yola girerse Allah Zülcelal Hazretleri onu cennet yoluna iletir. Şu anda ilmi var mı bu adamın? Yok değil mi? İlim yoluna girmeye niyet etmiş. Ulan Allah kitap, Kur'an, sünnet, bu ilimler önemliymiş. Hani bir yerden fark ediyor, anlıyor veya hakkın hakikatin peşine düştüğüne denk geliyor. Ama bunlar önemliymiş diyor. Şu anda talebe mi bu?
Evet.
Ha, talebe. Mesela bizim videoyu izleyenler de şu anda talebe mi oluyor? Hani beni dinleyen niçin dinleyecek?
Evet. Yani.
Başka hiçbir şey yok ki kanalda. <clears throat> İlim almak için dinliyor ya, ilim için dinliyor. Şu anda bunların hali nasıl biliyor musun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şerifin devamında bunlara e, melekler e, onlara hürmet ve tazimlerinden dolayı daha talebe, ilim bilmiyor, alim değil, kanatlarını ayaklarının altına serer, etrafına gererler hürmetinden dolayı. Niye sence bu kadar büyük bir şey? Başka hangi amelde gördün bunu?
Yok.
Bak yok değil mi? Ee, daha talebe bak. Şu an sadece niyet etti. Allah kitap, Kur'an, sünnet öğreneceğim ben dedi. Bunlar önemli dedi, niyet etti. Halbuki evinde kıçını devirmiş yatıyor da olabilir şu anda. O şekilde bizi izliyor da olabilir. Veya ehl-i sünnet alimlerini izliyor da olabilir. Sadece biz şart değiliz, bir tane yok. Ki biz hani onlara teşvik ediyoruz. Hani ehl-i sünnet alimlerine teşvik ediyoruz. Adam kıçının üstünde yatarken melekler ne kadar tazim ve hürmet ediyor. Niye düşündün mü hiç? Bunu alacağız bir koy cebe. Bir de buna hadis ya, hadis-i şerif ya. Şimdi birkaç tane dingil biliyorsun, bizde mutezilemiz çok. Bunlar uydurma kaydırma yok lan öyle şey mi olur diyor. Ben bunu ayetten de delil getiririm, sıkma canını. Devamında da peki kişi alim olursa, hadis-i şerifin devamı, alim kimse için de yerde gökte ne varsa, hani uçan kuştan, şeydeki karıncadan, yuvasındaki karıncadan denizdeki balığa varıncaya kadar hepsi okulun bağışlanması için istiğfar eder buyuruyor. Bu da ilim sahibi için. Sabaha kadar namaz kılsan bir tane balık senin için istiğfar eder mi? Ya Rabbi sen şu kulunu bağışla, Ya Rabbi sen şu kulunu affet diye.
Bak de, niye? Demek ki bu bayağı farklı bir şey değil mi ilim? İlmin ne olduğunu anlatmak için gidiyorum. Allah Zülcelal Hazretleri, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin, dur şunun delillerini vereyim unutmadan. Ayetten delil var demiştim ya. Estağfirullah fi evveli vari. Hatırlayabilirsem. İnnellezine galu, onlar ki şöyle dediler. Rabbun Allah, Rabbimiz Allah'tır. Sümmestekamu. Sonra dost doğru bir istikamet edindiler. Bu istikameti neyle edinirsin? İlk başta ilim bilmeden istikamet bilir misin? Hı.
Yani bilmez.
Önce ilim öğrenip istikamet üzere oldular. Yani dost doğru oldular. Tetenezzel aleyhimül melâketü. İşte onların üzerine melekler iner Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor. Ella tehâfü ve la tahzenu. Üzülmeyin, hani mahzun olmayın, e, sakın korkmayın ve ebşirü bil cennetilleti kuntum tuadun. Size vaat edilmiş cennetlerle müjdelenin. Nahnu evliyâküm fil hayatid dünya ve fil ahire. Biz size dünya hayatında da ahirette de biz sizin dostlarınızız diyor melekler. Bak hani ayetten de delilini getiriyorum. Çünkü bizim e, yarım akıllı mutezileler var biliyorsun. Ayet, şey, hadis inkar edip ayeti kafasına göre yorumlamak isteyen, aslında ayetten de delili melekler iniyor muymuş?